Hepinize merhaba arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bugün gol atacağız. Yeri geldiğinde savunma yapacağız. Yeri geldiğinde gol atacağız arkadaşlar. Yeri geldiğinde öldüreceğiz. Ama asla <laughs> ölmeyeceğiz dermişim. Öleceğiz de arkadaşlar. Yeri geldiğinde öleceğiz de. Sen bana o topu bir ver kanki. Ananı satayım, topu alalım. Hah tamam aldım. Yani yeri geldiğinde Ramos olacağız. Yeri geldiğinde Ronaldo olacağız. Yeri geldiğinde Pique olacağız. Yeri geldiğinde Messi olacağız. Vermiyorum lan size pas. Oğlum sen. Cık. Yat lan aşağı. Peze. Tövbe tövbe. Bakın şimdi biz neyiz bakalım. Buradan atamayız abi bu arada. Hop! Golü yazıyoruz. Burada kendimi kim gibi hissettim? Burak Yılmaz gibi hissettim. Fırsatçı golcü abi. Gerçi fırsatçı değil lan, o kadar sürdük. Orada kendimi no, hiçbir şey olarak hissetmedim arkadaşlar. <laughs> Bu arada son attığım videoyu da izleyebilirsiniz. Yani sonda kısa video var ama ondan önceki videomu da izleyebilirsiniz. Harika bir video. Valorant ilginiz varsa kartlara da koyarım. Şimdi şu gavuru bir savunalım. La tut lan topu. Bak tutmasam gidiyordu. Burada Ramos gibi hissettim. Ananı satayım. Tek yedik. Bu arada daha çok video gelmesini istiyorsanız videomu beğenin arkadaşlar. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Moral oluyor, motive oluyor arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyorum. Geldim El Primo yardıma kanka. Dal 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 aldık biz bunları, dal. Siz hayırdır lan? Bizim çocuklara atar falan yapıyorsunuz. Kanka atamayız atamayız. Geri çık biraz, canım da olsun. Topu da onlara verdim. Niye ama bilmiyorum. Neyse tamam, sorun yok. Karşı Rosa tamam. Şimdi alabilirim. İkisini de kesebiliriz. İki gündür video atamıyorum arkadaşlar. Bu yüzden kusura bakmayın. Şu oruç bugün biliyorsunuz ki Ramazan'ın son günü. O da bu arada bir dakika. Koydum çocuğu. Koydum çocuğu. Bugün biliyorsunuz ki Ramazan'ın son günü, Allah tuttuğunuz oruçları kabul etsin. Gerçi çok <laughs> geç oldu ama yani etsin arkadaşlar. Amin diyoruz ve devam ediyoruz. Şimdiden bayramımızı da kutlarım arkadaşlar. Çok güzel aldık ilk maçta. İki gol de ben attım değil mi? Aynen, iki gol de biz attık. Çok iyi oldu. Ananı satayım, <laughs> adamlar bizi mahvetti. Adam öldü ama. Kanka sen gol mü atamadın ya. Git.
Yine sürüyorum topu. Sürüyoruz topu. Ha bak şöyle ayarlıyorsun. Buradan bok atarız ya. Oğlum adamların çok burst hasarı var ya. Cık. Halledeceğiz halledeceğiz. Paslı mı oyna? Ama paslı oynayacağım da işte. Bunlar paslı oynamıyor bu sefer de. Tamam. Ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Biliyor musunuz? Gol at lan Cuguli. Ciguli. Ciguli kardeşimiz golü atıyor. Ciguli ciguli tat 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 hep aynı hata yapıyorum ya. altmış can kaldı anasını satayım. Bir de ekleyelim buradan Trabzonlu kardeşlerimize <laughs> selam. Ne alakaysa yani. Böyle hani gereksiz şeyler var ya. Oo, Muhammed de attı. Helal olsun. Bizim tam bizim tam kazandı arkadaşlar. Bizim tam. Bu maç şey gibi oynadık. Kim gibi? Fener'de bir Jailson vardı arkadaşlar. Bilir misiniz? Aynı onun gibi oynadık. Hiçbir şey yapmadık. Ama o takıma zarar veriyordu. Biz vermedik. Olsun. Olsun. Colt öldün. Lan oğlum golü yazacağım. Lan gelinsene ya. Sinirlendim bak. Şimdi sinirlendim. Gelin lan buraya. Bu da gereksiz atar yapan insan tipler. Nereye götürüyorsun lan gerizekalı topu? Tamam sen öl. Sen öl, sen öl, sen öl. Çok yaşadın. Bul nerede lan? Kanka. Aa! Aa, acıdı. Şu hero'nun adı Yarak. Tövbe tövbe. Yarak mıydı arkadaşlar? Bul öl lan bir. Öl lan bir. Allah'ından bul. O o Allah'ından bul. Bul. Derin bir sessizlik arkadaşlar. Bulu bula, bula vursa. Ah, vurmadı. yüz elli sekiz canla kaçtı. Neyse ağlamaya gerek yok. Bizim kalenin önünü de açmışlar. Ama burada dururum atamazsın. Colt öyle bir geliş yok. Oğlum bu adam ne oluyor lan lan lan? Kanka ne yapıyorsun lan oradan? Koş oğlum. Koş oğlum. Soluk verme oğlum. Koş oğlum. Bak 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 bak. Kalenin önünde bekliyorlar bak. Bak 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 bak. La internete ne oluyor ya abi, yapma ya.
Bul geldi, biz de öldük mü? Ya anasını avradını satayım. At lan o golü. At o golü. At o golü. Helal lan Muhammed. Helal lan, bu geçen elki adam herhalde. Yeniyoruz. Ananı satayım lan, colt eritti. Üstüne gidersek eritir tabii. Kardeşim burada Sergio Ramos var. O işleri bir geçin. O işleri bir geçin. Ha, yine yendik. A, a, a. A, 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 a. Ağızla montaj serilerine devam arkadaşlar. Şimdi bakın. Bak. Şimdi nasıl oynayacağım biliyor musunuz? Nasıl ben de bilmiyorum. Şimdi oynayınca bakın. Iniesta gibi abi. Topu alabilirsek. Savaşçı, pasör. Bak bak bak. Kanka beni kesemezsin El Primo'cum. <laughs> Kandırdım. Oğlum öldük lan. Para gitti lan. Dolandırıldık lan. Ver topu abi. Aldım topu. Koydum çocuğu. Verdim pasımı. Aldım kilimi. Abi. Adamlar yardım etmiyor. Mal gibi beni izliyor böyle. Kalenin önüne geçmiş. Salak gibi bana bakıyor böyle. Mal gibi mal. Neyi mi izliyorsun? H D film mi izliyorsun? Pezevenk. Ver topu abi. Top nerede abi? Aman tövbe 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 tövbe. Zorla küfür ettiriyorlar insana ya. Oruç ağızla. Bize gerçi pezevenk küfür değil arkadaşlar. Gerçi de. Yani bence küfür değil. Adamı deli bak bak bak. Mal gibi duruyor bak bak. Adı ne? Bak. Yesler uf. Yesler. Yesler uf. Öyle isim mi olur lan? Ama tövbe tövbe bak. Sinirlendim. Ne güzel her maçı yeniyorduk. Şimdi bu maçı Yesler uf salağı yüzünden bak bak. Mala bak. Sen bir öl. Top nerede? Anacık gol mü? Bak bak. Abi yine nasıl bir savunma yaptım? Ben anlamadım arkadaşlar. Gelmeyin ya vallahi bak, gelme gelme, anasını satayım gelme. Kalenin önünde bekle geri zekalının evladı seni. Tilt oluyorum bak ya. Abi mal mısınız? Bak bak. Mala bak, kale önünde bekliyor.
At. Lan on beş saniye kaldı lan. Sizin ben ya. Bu videoda bu kadar olsun. Ne yapalım abi ya. Mal bu adamlar ya. Neyse güzel yine. İyi, iyi olsun olsun. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Videomu beğenip kanalıma like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.